Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam ve rahmetullah. Tağut ayetlerini Allah'a hamdolsun biliyoruz. Ama tağut ile ilgili hadis bilgimiz fazla yok. Bildiğiniz hadisleri bizimle paylaşır mısınız? Kardeşler, yani bu sadece sorudan ibaretse sorun yok. Yani bir bilgi elde etmek için soru sorulmuşsa hiçbir sorun yok. Fakat bazen bu sorular ve benzeri sorular, yani bir şey üzerine çok hassas duruyorsunuz siz. Ama o sadece Kur'an'da var. Peygamber niye çok üzerinde durmamış diye sorular ile karşılaşıyoruz. Kardeşler, böyle bir soruyla karşılaşırsanız Allah Azze ve Celle konuşup bitirdiği, net izah ettiği şeyleri bazen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç gündem etmeyebilir. Hiç konuşmayabilir. Ayet nettir, açıktır, vadıhtır. Onu akıllı da anlar, deli de anlar. Herkesin anlayabileceği bir dilden aktarılmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu izah etme gereğinde bulunmamıştır. Bu bir. İkincisi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde tağut ile alakalı hadis bilgimiz fazla yok. Kardeşler, hadis bilgimiz olmayabilir. Niye? Çünkü Buhari okumamış olabiliriz. Buhari okusak Buhari'de hadisi görürüz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la tahlifu bit tavagit. Tağutlara yemin etmeyin. Ve la bi abaikum. Babalarınıza yemin etmeyin. Aleyhissalatu vesselam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste tağutlara yemin etmeyin, babalarınıza yemin etmeyin. Bir rivayette ve la tahlifu bit tavagit ve la bi abaikum. Bir rivayette ve la tahlifu bit tavagi ve la bi abaikum ve la abaikum. Babalarınızla ve tağutlarla yemin etmeyin. Tağut nedir? Ne olursa olsun. Aleyhissalatü vesselam burada tağutlardan bahsetmiş. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de yuhşarun nasu yevmel kıyame. İnsanlar kıyamet günü dirilecekler. Kıyamet günü mahşer alanında bütün insanlar dirilecekler. Allah azze ve celle diyecek ki veyahut bir münadi men ya'budu şey'en felyettabi'. Kim neye tapıyorsa ona tabi olsun. Kim dünyada neye tapmışsa ona tabi olsun bugün. فَمِنْهُمْ مَنْ يَتَّبِعُ الشَّمْسِ. Onlardan bazısı güneşe tabi olur. وَمِنْهُمْ مَنْ يَتَّبِعُ بِالتَّوَاغِيتِ. Onlardan bazıları tağutlara tabi olacak. Sizden kim neye tabi olmuşsa, dünyada neye tapmışsa, neye ibadet etmişse bugün de onlara tabi olsun. Menfaatini, yararını, faydasını onlardan beklesin. فَمِنْهُمْ مَنْ يَعْبُدُ فَمِنْهُمْ مَنْ يَتَّبِعُ الشَّمْسِ. Onlardan bazısı güneşe tabi olacak. وَمِنْهُمْ مَنْ يَتَّبِعُ Et-tavagit ve minhum men yettebi'u bit-tavagit. Onlardan bazıları da tağutlara tabi olacaktır. Hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tağutlardan bahsetmiş ve tağutları gündem etmiştir sallallahu aleyhi ve sellem, kitapta gündem edildiği gibi.